Evet, herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, geldik Kasım ayının son haftasına. Neyse yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik arkadaşlar, az kaldı. Allah'ın izniyle inşallah iki bin yirmi yılını bitirmemize artık son bir ay diyoruz. Geri sayımlar başladı arkadaşlar. İnşallah bu haftada her biriniz için sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk, para, bereket, aşk dolu bir hafta olsun temennisiyle. Haydi bakalım bakalım yirmi üç Kasım yirmi dokuz Kasım aralığında bizleri neler bekliyormuş sorusunu soralım benim özel melek kartlarıma. Haydi bakalım yirmi üç Kasım haftasında bizleri neler bekliyor genel anlamda ve ilişki ağırlıklı soruyorum ve niyetleyerek kesiyorum. Bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle ne yapıyoruz? Kartlarımı rezone olmanız ve odaklanmanız adına sizlerle baş başa bırakıyorum. Evet, her zaman olduğu gibi kendinizi niyetliyorsunuz arkadaşlar. Eğer aklınızda herhangi birisi varsa onu da niyetleyebilirsiniz. Ee, genel anlamda olacak. Bakalım bu hafta içinde neler yaşayacaksınız, ne gibi mesajları var benim e, özel melek kartlarımın sizlere. Şöyle bir odaklanın, rezone olun. Ee, bütüne kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayın. Eğer ki bireysel danışmanlık almak isterseniz sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca Tarot'un Attire Kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımı da takip edebilirsiniz. Zira orada da e, günlük postlarımız oluyor, çekilişlerimiz oluyor, canlı yayınlarımız oluyor. Bunlara da katılma imkanınızı e, bulabilirsiniz. Evet, haydi bakalım bakalım arkadaşlar, bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle yirmi üç Kasım haftasında bizleri neler bekliyor sorusuna e, mesajlar alalım kartlarımdan. Bu arada otuz Kasım'da bildiğiniz gibi bir e, dolunay var, bir ay tutulması yaşayacağız arkadaşlar. Onunla ilgili de e, ayrı bir video inşallah Allah ömür verirse çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. E, o tutulmanın etkileriyle ilişkilere bağlı özellikle e, bir videoda yapacağım. Allah nasip ederse inşallah. Şimdi bizim konumuz yirmi üç Kasım haftasında neler yaşayacağız? Şöyle bir mesajları alalım istiyorum. Evet, son bir tane daha çekiyorum ve tamam, sanırım yeterli.
Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi şöyle bir güzel enerjimi gönderiyorum sizlerin adına. Haydi bakalım, bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğimle kartlarımı sizlerin için, sizlerin adına açıyorum. Evet arkadaşlar, biraz böyle bir hareketli bir hafta olacağı benziyor bu hafta. Özellikle ilişkilerle bağlantılı ki zaten e, çok da güzel mesajlar gelmeye başladı. Şimdi arkadaşlar bakın, bu hafta gerçekten e, akıl, mantık ve şuur çerçevesinde hareket etmeniz gereken bir hafta. O kadar net bir uyarıyla başladı ki e, mesajlarınız. İlk mesajım şu sizlere. Lütfen ilişkiler adına olabilir, aşk, iş, aile, sosyal çevreniz ya da arkadaşlık ya da dostluklarınız anlamında lütfen acele karar vermeden, ani çıkışlar yapmadan, öfkenizi kontrol ederek, hani böyle öyle durumlarda bir karşımızdaki duygularına kapılıp böyle bir celallendiğinde hemen biz ne deriz? Ya dur bir arkadaş, bir sakin ol, bir otur dur, bir düşün. Hani doğruya bak, yanlışa bak, işte artısına bak, eksine bak, öyle hareket et deriz ya. Aynen öyle hareket etmeniz gereken bir hafta arkadaşlar. Özellikle ama maddi ama manevi anlamda bolluk, bereket ya da verim yaşamak istiyorsanız lütfen bu hafta acele kararlar vermekten, ani hareketlerde bulunmaktan mümkün oldukça imtina edin. Bunun haricinde çok mücadele ettiğiniz, çok savaş verdiğiniz, özellikle ilişki bazında gerçekten o, o mücadeleye değip değmeyeceğini sorgulayacağınız bir hafta olacak sizler için. İşte ben bu eril enerji için ya da ben bu dişil enerji için uzun zamandan beri bir mücadele veriyorum, bir savaş veriyorum. Acaba bu savaşa, bu mücadeleye bu kişi değer mi? Ben bu sıkıntıları yaşamaya devam edecek miyim gibi kendi içinizde bir iç hesaplaşma ya da bir sorgulama yaşayabilirsiniz. Zira yine bu haftanın içerisinde özellikle yine ilişkiler bazında biraz sıkıntılar yaşamanız mevcutta. Zira kafanızdaki bazı hedeflere karşınızdaki eril ya da dişil enerji e, uyum sağlamayabilir. Yani ertelenen randevular, ertelenen planlar ya da zamanında gerçekleşmeyen sözler ya da verilip tutulmayan sözler gibi gibi durumlara maruz kalabilirsiniz bu hafta içerisinde. Özellikle ilişkilerde yine arkadaşlık ya da dostluk anlamında arkanızdan dönen oyunlar, sizden habersiz çevrilen işler, Ya da sizin arkanızdan kazılan kuyular var ise bunların da bir şekilde kendiliğinden sizin önünüze gelmesi çok da olası ki bunun hemen akabinde hayatınızda aslında iyi olduğunu zannettiğiniz bazı insanların göründüğü gibi olmadığını fark edip hayatınızdan biri ya da birilerine özellikle bu hafta içerisinde bir bye bye diyebilirsiniz. Yine ilişkiler anlamında sıkıntılı bir ayrılık yaşadığınız, sıkıntılı bir vedalaşma yaşadığınız kişi var ise o kişinin tekrar size bu hafta içerisindeki hafta sonuna kadar da olabilir, tekrar böyle umutlar ya da ümitler vaat ederek bir şekilde size dönmek için böyle bir e, tırmaladığını mecazi anlamda görebilirsiniz. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Siz yine de tedbiri ve dikkati elden bırakmayın. Biraz dalgınlıklara çok açık olacaksınız bu hafta. Biraz böyle hayal gücünüz yüksek olabilir. İşte hayallere dalabilirsiniz. Ee, bu yüzden dalgınlıktan dolayı e, işte kullandığınız aletlere yanıcı, kesici, delici aletlerle iş yapıyorsanız ne bileyim mutfakta bir parmağınızı kesebilirsiniz, işte ayağınızı burkabilirsiniz gibi gibi gibi. Aman Allah korusun, biraz dikkat edin lütfen bu hafta içerisinde. Yine bu hafta eğer ki e, hayatınızda bazı engeller mevcutta ise, şimdi bu engeller maddi anlamda engeller olabilir, manevi engeller olabilir. İşte ilişkinizde sizi engellemiş de olabilir ama ve lakin bu engelleri aşmaya başlayacağınız ya da bu engellerin yavaş yavaş kalkmaya başlayacağı bir hafta olacağını da söyleyebilirim. Maddi anlamda özellikle güzel kazançlar söz konusu olacak. Eğer çalışıyorsanız belki de maaşınızda bir iyileşme yaşayabilirsiniz. Eğer çalışmıyor iseniz yeni bir kazanç kapısı karşınıza çıkabilir ya da ya da e, parayla bağlantılı, maddiyatla bağlantılı yeni bir imkan e, gündeminizde olabilir ya da böyle bir teklif e, karşınıza gelebilir. Onu da bir göstereyim bakın. Şu bende iş anlaşmasıdır zaten. Bir iş anlaşması gündeminizde olabilir. Ve bu da şöyle göstereyim, maaş kartıdır, kazanç kartıdır aynı zamanda ki para kartıdır. Böyle bir kazanç e, gündeminizde olacak. Ne kadar güzel. E, çünkü bu maalesef bu pandemiden kaynaklı yine yasaklar başladı. Maalesef işlerle ilgili de sıkıntılar mevcut da bunu biliyoruz tabii ki hepimiz. Tabii ki bu sıkıntıların içinde böyle bir teklif ya da böyle bir kazanç e, eminim ki e, bu durumda olan kişiler için derin bir oh çekmesine sebep olabilir. Böyle fırsatlar karşınıza geçerse de bunları değerlendirin sevgili izleyenlerim.
Evet. Ayrıca geçmişte bıraktığınızı düşündüğünüz, artık ben bu mevzuyu hatırlamıyorum bile, ay bu konu da nereden karşıma geldi diyeceğiniz bazı sorunlar ya da problemler tekrar gündeminize böyle temcit pilavı gibi pişirilip pişirilip önünüze gelebilir. Burada size gelen mesaj şu: çok bu konuların üzerinde durmayın. Yani zaten geçmişte bırakmışsınız. Hani sizin karşınıza bu sorunları kim getiriyorsa da bu sorunlarla ilgili çok da derinlere dalmayın. Yani mümkün olduğunca örtbas edin, kapatın gitsin. Çünkü hani bir şeyleri deşeledikçe, çok da üzerine gittikçe bu sefer üzülen siz olabilirsiniz. Ne gerek var? Böyle bir durumun içerisinde kalırsanız da benden size söylemesi, artık değerlendirirsiniz, değerlendirmezsiniz. Hayat sizin hayatınız. Ayrıca sağlığınıza lütfen bu hafta çok dikkat edin. Ee, yine e, maalesef ki bu pandemiden kaynaklı biraz e, yine Covid belası ortalığı kasıp kavuruyor. Biraz e, hastalıklarda yükselme arttı. Bundan kaynaklı da tabii ki e, siz kendi kurallarınıza dikkat edin. Ayrıca kendi kendinize de bir karantina sistemi uygulayabilirsiniz. Tabii ne kadar e, imkanlarınız el verdiği ölçüde ise. Ama ve lakin sağlık, e, ben de burada hani özellikle geçtiğimiz üç gün, üç hafta, üç ay içerisinde belki de böyle bir e, genel anlamda konuşalım. Hani pandemiyle ilgili olmasa da olur. Sağlık probleminiz oldu ise artık onlarda da böyle yavaş yavaş düzelmeye gideceğiniz, sağlığınıza daha dikkat edeceğiniz bir hafta olarak gösteriliyor bana. Özellikle etrafınızdaki bazı insanların samimiyetini sorgulayabilirsiniz. Yine bu haftanın içerisinde maalesef size söylenmiş bazı yalanlar ya da sizin e, size söylenmiş yalanların haricinde de yalancılar ortaya çıkabilir. Bu insanlarla yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz maalesef ki. Yine böyle özellikle e, fikir ayrılıklarında ve görüşlerde çok çatışmalar yaşayabilirsiniz. Yani size kendi fikirlerini empoze etmeye çalışan insanlar olabilir. Ya da siz kendi fikirlerinizi karşı tarafa empoze etmeye çalışabilirsiniz. Bu konulardan kaynaklı da biraz görüş ve düşünce ayrılıklarından dolayı çatışmalara da maruz kalabilirsiniz. Bazen böyle olaylar üzerinize üzerinize gelebilir. İşte özellikle egosu yüksek, her şeyi ben bilirim, her şeyden ben anlarım, işte sen ne bilirsin ki, sen ne anlarsın ki kafasında ya da ruh halinde olan bazı kişilerden kaynaklı maalesef ki böyle üzerinize üzerinize gelinebilir. Hani böyle ben kımçıklamak diyorum burada, hani böyle sizi kımçıklayabilir bu tarz, bu kafa yapısındaki insanlar.
Ve ben hep burada ne diyorum? Gördün deli dön geri, hiç muhatap dahi olmayın. Dönün arkanızı gidin arkadaşlar. Bu şekilde sizi tartışma ya da kaos ortamına sokmak isteyecek kişilerden mümkün oldukça kendinizi uzak tutmakta fayda var. Ayrıca bu hafta içerisinde devlet kapısına ya da mahkemeyle bağlantılı resmi işleriniz var ise bu işlerde biraz erteleme yaşayabilirsiniz ya da gecikmeler söz konusu olabilir. Bunlar da sizi paniklemesin. Daha sonra zaten sizin için hayırlısı olsun, size daha olumlu geri dönüşümü olacak olarak gösteriliyor bana. Ayrıca yine bu hafta içinde özellikle doğum günü olanlar için ki e, biliyorsunuz Güneş artık Yay burcunda ve sevgili yayların doğum günlerini sevgiyle kutluyorum. Çok seviyorum sevgili yayları. Gerçekten yesinler, içsinler, gezsinler, eğlensinler, alışveriş yapsınlar. Mümkün olduğunca ben kimsenin hayatına karışmıyorum. Kimse de benim hayatıma karışmasın mantığında yaşayan güzel gönüllü insanlardır. Severim yay burçlarını. Umarım e, mutlu, huzurlu bir yıl geçirirler. Ki yay burcu var ise izleyenlerin arasında doğum günüdür ya da yay burcu olmasa bile hani başka bir özel günüdür, özel bir e, ne bileyim işte e, yıl dönümüdür gibi gibi bir durum yaşıyorsa hediye alabilecek e, insanlar da kişiler de olacak olarak verildi bana. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Tabii ki herkes alsın isterim. Yani benim gönlümden geçen o bütün izleyicilerim, bütün dinleyicilerim bu hafta içerisinde böyle hediyelere, sürprizlere boğulsunlar inşallah. Ve e, böyle bir durumda söz konusu bu hafta içerisinde. Zaman zaman e, maalesef bazı çevrenizdeki insanların hırsına ya da kıskançlığına maruz kalabilirsiniz. Bu hırs ya da kıskançlık duygusu sizi zaman zaman darlayabilir, bunaltabilir. Ama ve lakin bu darlantıdan ya da bunaltıdan da çıkacaksınız. Biraz geçici bir süreç. Dediğim gibi bu hafta biraz aksiyonlu olacak, biraz hareketli olacak gibi gösteriliyor. Hatta e, yol ya da yolculuklar da gündeminizde olabilir. Tabii kısa kısa yollar için konuşuyorum burada. Kısa kısa yollarda gündeminizde olacak. Son olarak ilişkiyle ilgili bir haber daha vereyim. Ee, dediğim gibi burada sıkıntılı ayrılık yaşadığınız bir kişinin tekrar böyle e, geri dönme çabaları söz konusu olduğu gibi yine e, eğer aklınızdan ya da kalbinizden herhangi birisini niyetlediyseniz sürpriz bir şekilde karşı karşıya gelip ciddi bir konuşma yapma durumunuzda söz konusu olabilir bu hafta içerisinde. Ama ve lakin bu ciddi konuşmada zaman zaman e, sizin istediğiniz sonuca gidemeyebilirsiniz. Çünkü biraz e, o konuşma e, böyle biraz e, gergin gibi verildi bana. Bu da muhtemelen e, artık karar anına doğru gittiği içindir diyorum.
Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. yirmi üç Kasım yirmi dokuz Kasım haftasında şöyle bir genel bir bakış yaptık özel melek kartlarımla. Evet, bugün de beni izlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için ve o güzel sevgi dolu mesajlarınız için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.